Selamlar dostum. Bugün size yeni gelen karakteri göstereceğim ve zaten siz bu karakterin hangisi olduğunu biliyorsunuzdur. Ve şimdi biz de hep beraber buna bakacağız. Ve bu harita gerçekten <laughs> yani bu oyun çok çok güzel bir oyun ya. Buradaki morph'lar da harika oldukları için şimdi bazı morph'lere bakıp ondan sonra asıl Titan Clockman'imize bakalım. Şimdi dostlarım önce güzel bir map bulmalıyız. Ben burada sürekli mapleri seçerken bayağı bir ikilemde kalıyorum. O yüzden direkt pat diye basacağım bir tanesine. Bir saat düşünüyorum. Acaba İkizler Burcu olabilir miyim? Tabii ki de hayır. Ama içimde öyle bir şeyler var gibi <laughs> hissediyorum. Çünkü sürekli bir yerlerde kararsız kalıyorum ya. Onu seçeceğim diyorum, onu seçiyorum, onu seçeceğim diyorum, onu seçiyorum falan. Değişik şeyler. Şimdi dostlarım hemen buradan bir Morph. Morph'ten. Ah be, kameraman dostlarımı görünce şu an bir mutlu oldum. Abi bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Gerçi bir dakika. Scientist T V Man sen. Aa, tamam işte bu, işte bu. Ya gerçekten çok güzel bir havası yok mu? Bayağı böyle üzerindeki üniformayla beraber daha havalı gözüküyor. Şimdi dostum önce şunu söyleyeyim. Bu Titan Clockman'i bulana kadar gerçekten bayağı bir uğraştım. Titan Clockman'i almak için bir şey almanız gerekiyor ondan önce. Onu almak için başka bir şey almanız gerekiyor falan. Bayağı bayağı uğraştırdı beni. Tabii ki de bunların hepsi kabilem için dostlarım. Abi bu arada dostlarım lütfen like atın, abone olun ve yorum atın, olur mu? Like'lar çok önemli bak. Gören herkes like atsın ki like'ımızı bayağı bir yükseltelim. Bir elli like gelir mi? Umarım gelir. Şimdi Shadow Escape diyelim. Hop. Aa dostum teleport neden böyle bir şey çıktı? Tam teleport diyelim. <laughs> Ne oluyor sonra? Dostum nerede? Işından mı yaptın ya? Birdenbire kayboldun. Güzelmiş bu. Bunu beğendim. Bunu daha önce hiçbir morph'te görmedim ben. Siz gördünüz mü? Şimdi kick. Hop. Tamam, bu normal bir şey. Ama özelliklerimiz gitti. Scientist dostum özelliklerin nereye gitti? Tamam geldi. <laughs> Change face. İşte bunu çok merak ediyorum. Change face. Haha, güzel bir gülücük. Bir daha change face. Şimdi bir daha değişti. Bakalım ne kadar değişecek. Change, change face. Bir daha dostum. Aa. <laughs> bu, bu kötü. Bu üzgün. Scientist man dostumuz. Burada da tam benim böyle Clockman'i bulamayınca ki olan yüz ifadem böyle. <laughs> Tam böyle buldum sandım ve olmamıştı. Orada küçük bir üzüntü yaşamış olabilirim. Şimdi change face. Tamam <laughs> böyle kalsın güzel. Blue screen. Yani yani bunda çok güzel olmadığı gibi. Bir tane karakterimiz de o baya baya güzeldi. Tabii ki de T V Man dostumuz da. Normal screen. Tamam dostlarım, şimdi bir tane daha farklı bir karakter göstereceğim. Şimdi buradan bir şeyler bir şeyler. Rocket Toilet alabilir miyiz? Oha, direkt alabilir. Ya alamıyormuşuz ama bu bende vardı sanırım, hadi. Hadi lütfen ya, lütfen ya. O, oha. <laughs> Ge- gelecek mi? Ya bu ne kadar büyük bir şey böyle. Dostum hemen haritayı değiştirelim hemen. Hemen değiştirmemiz lazım. Big City. Kapat şurayı, kapat hızlıca kapat. Dostum hayır hayır şu an değil. Bunu bırak. <laughs> Bu nasıl bir yerden bir yere gidecek dostlarım? Bu baya baya büyük ve güçlü bir şey ama benim sen sen kimsin? <laughs> Nereden gördün de geldin dostum? Yoksa sen bizim kabilemizden falan mısın? Bunu alanları görmemiştim haritada hiç. Sin dediğimizde bakalım ne diyecek? Hop.
Tamam. Skibidi dop dop yes ses diyor. Klasik bir şarkı bu zaten. Zaten başka ne diyecekti? Explode'da explode, explode, hop. Bir şey fırlat... Ya, ya bir şey fırlatacaksın sandım. Dostum hiçbir şey fırlatmadın. Son olarak bir karakter daha deneyelim ve ondan sonra asıl dostumuzu çağıralım dostlarım. G-Man Toilet, G-Man Toilet zaten biliyoruz. Onu her yerde gördük. Aa bir dakika. İşte işte size söylemem gereken şey asıl bu ya. Şu glitch tuvaleti aldım ki sırf Clockman'i bulabileyim diye ya. Bilmiyorum. Gerçi bunu bulmadan da onu bulabilir miydim? Haberim yok. Ama sırf bir tane videoda gördüğüme göre öyle bir şey yapmam gerekiyordu. O yüzden yaptım. Eğer bulamayanlar olursa Clockman'i o zaman bana söylesinler ve size bunu özel bir video çekebilirim. Nasıl bulacağınıza dair. Şimdi işte deneme zamanı. Üstüm buraya gel. Buraya Aa, seçmemişim. Henüz seçmemişim. Gel buraya. İşte buradasın. <laughs> Seni hiç denemedim ya. Direkt Clockman'e koştum. Kusura bakma olur mu? Ya da bakabilirsin. Sen bilirsin. <laughs> Sonuçta sen bir şike gibisin dostum. Umurumda değilsin. Şimdi flash. Aa, bunu dersem gidersin. İlk başta sing diyelim. <laughs> Sen daha güzel yapıyorsun. Az önceki o kadar güzel değildi. Gel bir tane harita gel. Gel seri gel seri. Flat grass. Şimdi o <laughs> ne oldu sana? Dostum dostum çok hızlısın aslında ama ha, dostlarım bu arada belki de bu karakteri almamızın sebebi hani hızlı bulalım diye. Şimdi bu harita büyük olduğu için hemen oraya ulaşmamız için böyle bir karakter lazım olduğu için de aldırmış olabilir bize. Flash dediğimizde gidecek misin? Ha? Flash dediğimizde ne olacak? Kesin kafan suyun içine girecek ha. Hazır mısın? <laughs> Hazır değilsin tabii ki de. Tam hazır olmadan bir an zınk. Aa. <laughs> Çok iyi gittin. Aa, geri mi geldin dostum? Geri geldin sandım. Tamam, geri gelmemene <laughs> sevindim. Çünkü onu bastığımızda direkt gitmesi lazım dostlarım. Hop. Şimdi işte beklediğimiz an. Titan Clockman dostumuz bizimle olacak. Ama bunu bence bir haritada denemeliyiz. Direkt burada almayalım. Mesela neresi neresi neresi? Battlefield. Tamam. Burası, burayı seviyorum. Burası çok güzel bir yer. Hemen burayı kapatalım. Ve Murph ve buraya hemen bir clock. İşte bu ya. Şimdiden bile bu resmi bile, küçük resmi bile bayağı güzel değil mi? <laughs> Hazır mısınız dostlarım? Gerçekten mükemmel olacak. Bakın ben daha önce hiç bakmadım buna. Sadece direkt aldım ve hemen şimdi videosunu çekiyorum. Hemen link. Dostum, dostum bu da ne? <laughs> Ya sen nesin böyle ya? Aşırı güzelsin var ya şu an bu seni iyi ki getirmişler ya. Şu an favorilerimden birisi sensin. Tabii ki başta Titan Speakerman ama sen de onların arasındasın. Şimdi Kick'te ne yapacaksın? Kick'i bana göster tamam mı? Gel. Bakayım hızlı gidiyor musun? Oha hızlı da gidiyorsun. Harbiden çok hızlı gidiyorsun şu an. Dostum, dostum tamam tamam dur şimdi deneyeceğiz. Kick. Kick'te bak. Standart vurma. Beni çıldırtma. Normal vurma. Herkes gibi normal vurursam bir anlamı kalmaz. Hadi zınk. <laughs> Ya nasıl vuruş o? Aslında diğerlerinden daha farklı vurdu. Biraz daha <laughs> değişikti ama çok basit bir vuruştu. Bir daha vur bakayım. Hadi dostum. Zınk tamam. Zınkı biraz geç verdim. Çünkü tam zamanında vurmuyor, vurmuyorsun. Tamam hadi bir daha bir daha. Bir daha punch punch. Punch'ta. Oo.
Of, harbiden çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Bu herkesten herkesten çok daha iyiydi. Şu an konuşamıyorum. Etkilendim senden. Gel bakayım. Infect, infect demeyeceğim. Yok yok dur dur. Portal. Portal. Oha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendine gel. <laughs> Ne, ne açtın böyle buraya? Dostum. Aa, tamam tamam. Bir şey olacak sandım. Oradan geçeceğiz sandım bir an. Tamam, portalı açtın. Güzel oldu. İyiydi, güzeldi. Ama şimdi özelliklerini göster. Ha, tamam. Time Leap. Of. Bu, bu da çok iyi. Birçok farklı özelliği var. Şu an hepsine şaşırıyorum ya. Dostlarım sizce de çok güzel değil mi bu karakter? Şimdi Infect'ten son bir bakacağız ama bir dakika. Buna farklı bir haritada bakalım. Hep aynı yerde bakmayalım. Mesela Church ya da neresi? Big City. Big City'de bakalım. Big City. Big City here mate. Aa, arkada T V Man dostumuz da var. Titan T V Man dostumuz. Dostum izle beni. Infect olacağım şimdi. Hazır mısın? Hazır mısın? Aa dostum. Dostum kafayı yiyorum. <laughs> Aa, cure da varmış ya. Infect olduktan sonra, yani infected olduktan sonra hemen bir tedavisi de var. Hazır mısınız tedavi için? O, bir dakika, etrafında neler çıkıyor senin? Gerçekten infected olunca böyle olman normal bir şey ama sen de biraz daha değişik, dışarıdan değil de biraz daha böyle içsel bir sıkıntı yaşıyormuşsun gibi şu an. Ne yapıyorsun dostum içeride? Infected olduğumuz zaman dostlarım biliyorsunuz ki dışarıdan böyle... Ne oldu? Aa, <laughs> neden böyle gidiyorsun? Infected olmadan önce böyle gidiyor muydun ya? Hatırlamıyorum şu an. O an çok etkilenmiştim senden. Ve tepende bir şey de çıktı. Oha, inanamıyorum şu an. Dostlarım karışık şeyler oluyor. Bunu editlerken bakacağım <laughs> acaba. Tepesinde daha önce bunlardan bir tane bir şey var mıymış bilmiyorum. Şimdi kür edeceğim seni, tamam mı? Seni tedavi edeceğim şimdi. Hazır mısın? Tabii ki de hazırsın. Gel bakayım kür. Aa işte kendine geldin dostum. Ama keşke zıplayabilse ya. Dostum sen skibidilerden nasıl kaçacaksın? Ya da düşmanlarımızdan falan nasıl kaçacaksın? Onlara sadece bir böyle time leap falan yapsan. Of. <laughs> Ya o, o bir dakika. Böyle mi yapıyordu time leap'te? Ben bunu bilmiyordum. O sırada denemedim. Gerçekten mükemmeldi. Bir daha bir daha bir daha. Bir daha. Oha. Dostum bu da ne ya? Ya keşke bunu yaptığında başka özelliklerin falan açılsa. Mesela ne bileyim böyle bir silah milah bir şey. Bir dakika, yanlışlıkla ödül buldum dostlarım. Polis kartı bir şey geldi. Bize çok uğurlu geldin şu an. Ve ağaçların üstünden de gidiyorsun da keşke şu binaların üzerinden geçebilsen. Ama sen de Hulk musun dostum? Değilsin tabii ki de. Onun kadar güçlüsün. Hayır hayır, bir şey almak <laughs> istemiyorum, beni sal. Şimdi sal sal beni. Şimdi portalda bir daha bir daha. Port portala girsem. Aa işte. Ya ben bunları denememiştim ya. Bunları ben nasıl denemedim ya? Dostlarım daha dediğim gibi yeni baktığım için bunları bilmiyordum ama şu an. <laughs> Çok değişik bir yere geldik. Bu ne? Bir dakika şimdi time leap desem. Hızlan, hızlan, hızlan. Hadi şuraya doğru koş, şuraya doğru koş. Ne olacak orada? Oraya doğru koştuğunda. Dostum zınk. Ya zıplayamıyorum ya. Zıplayabilsem var mükemmel olacak. Olamaz. Aşağı mı düşüyorum? Düşersem ölür müyüm? Aa, hayır bak. Ölmeyeyim. Ah tamam, oh bir şey olmadı. Başladığım yere geri geldim. Dostlarım siz de bu karakteri çok beğendiniz mi? Açıkçası ben bayıldım. Zaten bunu anlamışsınızdır. Neyse bu tarz ve daha iyi videolar için dostlarım lütfen like atın, abone olun ve yorum atın. Bakın ne kadar çok like atarsanız o kadar iyi, tamam mı? Çünkü dediğim gibi video ön plana çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşmış oluyor. Bu sayede kabilemizi daha çok büyütebiliyoruz. Tüm emeklerimiz bunun için. Neyse o zaman dostlarım diğer videolarda görüşmek üzere.